Yalan dünya, yalan dünya, ölmeden çürüttün beni. Sürdün kırdın hep kanatım, hasretten kuruttun beni. Sürdün kırdın hep kanatım, hasretten kuruttun beni. Vay karlar yağdı başıma, fırtınaya sardın beni. Düştüm aşkın ataşına, küllerine kardın beni.
Geldik mi?
Geldik.
Küllerine kardın beni. Bilmem ne kadar yaşatır içimdeki yara,
İşte burası.
Teşekkürler.
Ya Ceylan karışmak gibi olmasın da ben sana bir şey diyeceğim şimdi.
içimdeki yara.
Ne oldu?
Şimdi benim abimin bu aralar kafası bozuk. Arada bir böyle kafası bozuk olduğu zaman buraya geliyor. Sen onun şimdi yanına gidip darlamasın değil mi?
Ay, tamam tamam merak etme.
Hey tamam. Haydi o zaman haydi haydi.
Ha Çetin.
Heh.
Araba çok kötü balık kokuyor ya, haberin olsun.
Balık?
Vallahi çok kötü kokuyor.
Ha, tamam sağ ol. Sağ ol sağ ol tamam.
Çaresize çarem olur, kimler dermanını bulur? Ayrılık canımı alır, deliye döndürdün beni. Ayrılık canımı alır, deliye döndürdün beni.
Vay karlar yağdı başıma, fırtınaya sardın beni. Düştüm aşkın ataşına, küllerine kardın beni. Bilmem ne kadar yaşatır içimdeki yara beni. İçimdeki yara beni.
Ceylan?
Yalan dünya, yalan dünya, ölmeden çürüttün beni. Sürdün kırdın hep kanatım, hasretten kuruttun beni. Sürdün kırdın hep kanatım, hasretten kuruttun beni. Vay karlar yağdı başıma, fırtınaya sardın beni. Düştüm aşkın ataşına, küllerine kardın beni.
Geldik mi?
Geldik.
Küllerine kardın beni. Bilmem ne kadar yaşatır içimdeki yara,
İşte burası.
Teşekkürler.
Ya Ceylan karışmak gibi olmasın da ben sana bir şey diyeceğim şimdi.
içimdeki yara.
Ne oldu?
Şimdi benim abimin bu aralar kafası bozuk. Arada bir böyle kafası bozuk olduğu zaman buraya geliyor. Sen onun şimdi yanına gidip darlamasın değil mi?
Ay, tamam tamam merak etme.
Hey tamam. Haydi o zaman haydi haydi.
Ha Çetin.
Heh.
Araba çok kötü balık kokuyor ya, haberin olsun.
Balık.
Vallahi çok kötü kokuyor.
He, tamam sağ ol. Sağ ol, sağ ol tamam.
Çaresize çarem olur. Kimler dermanını bulur? Ayrılık canımı alır. Deliye döndürdün beni. Ayrılık canımı alır. Deliye döndürdün beni. Vay karlar yağdı başıma, fırtınaya sardın beni. Düştüm aşkın ataşına, küllerine.